Hoş geldiniz.
Kolay gelsin anneciğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Baran abim bana boks öğretecek.
Öyle mi?
Anca onu öğretir zaten. Okul yolunda amcan yaktı dediğimde nasıl da mosmor oldu.
Hadi o çocuğun günahı yok. O iyi biri. Sizin için yaptıklarını da unutma. Keşke söylemeseydin.
O iyi dediğin çocuk seni öldürmeye kalktı anne. Hatırlamıyorsun galiba.
O sadece annesini korumaya çalışıyordu. Anneler evlatlarını, evlatlar annelerini korumaya çalışırken bazen yanlışa düşebiliyorlar.
Hala nasıl koruyabiliyorsun ya? Hayret ediyorum sana.
Tamam Ada. Hadi bakalım artık eve gidin siz.
Sen ne yapacaksın anne?
Benim biraz işim var. O eve başınız dik giriyorsunuz, anlaşıldı mı? Kimsenin ekmeğini yemiyor, lütfundan faydalanmıyorsunuz. Babanızın hakkını yiyorsunuz. Rüzgar'cığım sen de ablanların yanından ayrılma, tamam mı?
Merak etme anneciğim sen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, inceleriz beraber. Sen bak işine. Ebru Hanım.
Vaktiniz var mı?
Tabii ki. Çocuklar aradığınızı söylediler. Bir sorun mu var?
Fıstıkları yaktım deyip tutuklanan kim söyler misiniz?
Buyurun içeride konuşalım. Buyurun. Oturun lütfen. Neden merak ediyorsunuz?
Bakın, o adamı Kendal'ın ayarladığını düşünüyorum.
Şahidiniz var mı?
Hayır, yok.
Peki neden şüpheleniyorsunuz Ebru Hanım?
Biliyorum Kendal yaptı ya da yaptırdı. Sonra da o adamın suçu üstlenmesini sağladı. Ben o adamın ailesiyle görüşmek istiyorum.
Bakın Ebru Hanım, itiraf etmek gerekirse o adamın suçu üstlendiğini ben de düşünüyorum. Yani tahmin etmiyorum, buna eminim. Ama adam ezberlemiş gibi aynı şeyleri söylüyor. Yani bu durumda ispatlaması birazcık imkansız gibi.
Peki ben ailesiyle görüşsem? Belki onları ikna ederim. Lütfen yardım edin. Kimseye hiçbir şey söylemem.
Adres bu. Biraz uzak. Sizi götürmek isterdim ama
Yo, ben başımın çaresine bakarım. Teşekkür ederim. Emin olmasam sizden böyle bir şey istemezdim. Ama gidip kendim duymak istiyorum.
umarım konuşurlar.
Teşekkür ederim. Ada?
Anne neredesin sen?
Kızım her şey yolunda mı?
Yok, bir şey olmadı da. Yani gelir gelmez odaya attık zaten kendimizi ama sen neredesin?
Geleceğim kızım. Şimdi biraz işim var. Gelince anlatırım.
Tamam.
Neredeymiş?
Bir şey söylemedi. Gelince anlatırım dedi, kapattı.
Anlamıyorum, bu saatte nereye gider?
Kendal'ın peşine düştü bence. Mutlaka bir şey buldu. Ben annemi tanıyorsam bu işin peşini bırakmaz.
Olabilir. Ne yapıyorlar acaba? Çıksak mı bir?
Üf, boş ver ya. Hiç çekemeyeceğim onları.
Amcan yaptı deyince Baran'ın suratı neydi öyle?
E, tabii. Toz konduramadığı amcasını gördü. Ama merak etme. İki güne kalır eski hallerine dönerler.
Sanmıyorum. Baran'da bir haller, tavırlar. Böyle delikanlı havaları ama...
Ama ya bakıyorum da kardeşinizi pek bir sevdiniz Maya Hanım. İki gün sonra abiciğim de dersin sen ona.
Seninle de bir şey konuşulmuyor.
Hmm.
Nedim yavrum, şu sandalyeleri veriver. E bacım hayırdır? Gece gece.
Bakın. Kocanız Kenan'ın fıstıklarını ben yaktım deyip suçunu itiraf etti. Ama olayın böyle olmadığını biliyorum.
Yok olur mu öyle şey? Ben yaktım dedi.
Gözünü kaçırdın. Utandığın için mi yoksa yalan söylediğin için mi?
Yalan demiyorum. Bana da yaktım dedi.
Aslında fıstıkları kocanız yakmadı. Yalan söylemesine gerek yok. Para aldınız değil mi? Kim bilir kaç yıl yatacak içeride. Aldığın üç kuruş para neyinize yetecek? Susmayın lütfen.
Bakın, kaç kişinin hakkıyla oynandı. Kendalsa şimdi dışarılarda dolanıyor. Siz de konuşmazsanız kim verecek bunun hesabını?
Zaten aldığımız gibi hastaneye verdik. Anam için. Ameliyatından sonra parayı ödeyemedi diye dışarı bırakmadılar. Anamın son isteği hastane köşelerinde ölmeyeyim, evimde öleyimdi. E bak görüyorsun halimizi. Almayıp ne edecektik? Vallahi bizim günahımız yok.
Kundakçılık ağır bir suç. O içeride yatarken size kim bakacak? Hiç bunu düşündün mü?
E de hele ne yapalım bacım? Ne istiyorsun bizden?
Bana anlattıklarının hepsini jandarmaya da anlat. Ben de gelirim seninle birlikte. Hatta sabah gelip seni alırım buradan. Kocanla da ben konuşurum.
Sen gelme. Beni bekle orada.
Tamam.
Oo Ebru Hanım, şikayet ettiniz mi ha? Rıza'yı çağırayım mı, sizi jandarmaya bıraksın?
Çaresiz insanları kullanıyorsun. Gidip gördüm. Bir tek onları eziyorsun. Gücün bir tek onlara yeter senin, değil mi?
Sana da yeter, herkese de yeter. Sen daha anlamadın sosyete gülü. Benimle aşık atamazsın. Ben senin önünü de keserim, yerinden de ederim. Yetti artık başıma açtığınız dertler.
Ben senin gibi gizli kapaklı işler çevirmem. O kanına girdiğin adam yarın gelip ifade verecek. Sen de hak ettiğin cezayı alacaksın.
Öyle mi? Yap bakalım. Haydi bunu da yap bakalım. Pes etme. Eğme o başını. Bak neler oluyor.
Sende biraz hak hukuk olsaydı teyzemi şu durumlara getirmezdin.
O gerçek bir ana. Hak vermediğini, kızdığını biliyorum. Ama anladığını da biliyorum.
Abi bundan bir şey çıkar mı?
Çıkmaz. Uluduğuyla kalır. Ebru Hanım elinden geleni ardına koymasın bakalım. Haydi bakalım.
Ah.